Herkese merhaba. Arabaların merdiven çıkabildiği, nehirlerde yüzebildiği ve kelimenin tam anlamıyla her yüzeyde rekorlar kıran hızlara ulaşabildiği bir dünya hayal edin. İşin aslına bakarsanız böyle bir dünya var ve bizler de içinde yaşıyoruz. Oldukça bilinen otomotiv şirketlerinden bazıları sektörde devrim niteliğinde olacak daha önce hiç görülmemiş fütüristik konsept araçları yaptı. Kendi kendilerini tamir edebilen arabalara hazır mısınız? Ya da gerçek hayatta bir Batmobile mi istiyorsunuz? Yani işin aslı çok geçmeden bunlardan bir tanesine sahip olmanız mümkün. Kemerlerinizi takın. Çünkü gelecek araçlarının ön gösterimindesiniz. Hadi başlayalım. Evet araba hastaları, gözlerimizi ilk arabamıza kilitleyelim. Nefes kesici değil mi? Bayanlar ve baylar, işte karşınızda üstün sürüş deneyimiyle BMW Vision Next 100. BMW 2016 yılında 100 yaşına giriyor olmasıyla birlikte göz alıcılığı ve gelişmişliğiyle 3000 yılından fırlamış gibi görünen bir araç tasarlama kararı aldı. Aracın dış tarafı paslanmaz karbon fiber ve plastik kasadan oluşuyor. Işıklandırma sistemi ise nefes kesici bir şekilde tamamıyla canlı bir sürüngeni andırıyor. Direksiyonu atmış ve yerine basitleştirilmiş tutamaçlar koymuşlar. Bu aracın içerisindeyken adeta augmente gerçeklik unsurlarıyla sarmaş dolaş haldeki ön panele bakıp da hayran kalmamak elde değil. Aracın ön camı bile tüm dizi film ihtiyacınızı karşılamak için devasa bir ekrana dönüştürülebiliyor. Bu araç elbette ki dışarıdan inanılmaz görünüyor ancak iç tarafında dijital yoldaş adını verdikleri bir bilgisayar sistemi bulunuyor ve bu aracı diğer akranlarından çok daha ayrı bir yere koyuyor. BMW bu adapte edilebilir yazılımın araç içerisindeki kişinin duygularını anlayabileceğini ve sizi sözüm ona müfrit bir sürücü haline getirebileceğini söylüyor. Araç iki moda sahip: konfor ve güç modları. Eğer aracın otomatik sürüş sistemi tüm işi sizler için yaparken arkanıza yaslanıp rahatlayıp soğuk çayınızı yudumlamak istiyorsanız o zaman konfor modunu seçin. Ancak eğer pedalı köklemek ve geleneksel sürüşün heyecanını yaşamak istiyorsanız o zaman da güç modunu seçin. Bu kadar basit. BMW Vision Next 100'ün teknik özelliklerini gizli tutmaya özen gösteriyor ancak mega etkileyici olacağından eminiz ve bir sonraki açıklanacak olan şeyi duymak için sabırsızlanıyoruz. Yüksek hızlı süper araçlar harikadır. Arazi 4 çekerleri harikadır. Ancak maalesef ki genellikle birinden birinin seçilmesi gerekir. Ama artık değil. Sizlere yollardan tutun kumlara, kumlardan tutun kayalıklı dağlara kadar neredeyse her yüzeyde gidebilecek olan bir süper arabayı tanıtacağız. İşte karşınızda Suudi Arabistan'ın Vision 2030 konsept arabası ve resmi adıyla GFG Style 2030. Bu şık ve basit makinede Suudi Arabistan tarafından ülke ilk uluslararası araç fuarı olan Riyad Araba Fuarı'nı düzenlediğinde sergilendi. Arabistan ev sahibi ülke olarak tüm fuarı kendisine hayran bırakacak bir iş ortaya koyma niyetindeydi. Nitekim olan da tam olarak buydu.
Bu çarpıcı yeşil renk hoşunuza gider mi bilemiyoruz ancak ülke bayrağının rengini temsil ediyor. Devasa 22 inç tekerlekler üzerinde duran bu 540 beygirlik her tekerden çekişli makine sıfırdan 100 kilometreye sadece 3,5 saniyede çıkıyor. Kaputun altında her şeyin %100 elektrikli olduğu göz önünde bulundurulursa bu sahiden de etkileyici. Araba azami hızı saatte 200 kilometre olacak şekilde tasarlanmış. Ancak bir saniye. Bu bir süper araba için hızlı değil ki. Bu azami hız değerinin her yüzey için geçerli olduğunu söylemiş miydik? Bu gibi bir arabanın fiyatı sizce nedir? Tahminlerinizi yoruma bekliyoruz. Renault Trezor sıcak çöllerde gidemese de ortaya çıkış fikri dünya genelindeki araba tutkunlarını kesinlikle heyecanlandırıyor. Suudi Arabistan'ın konsept arabası gibi nefes kesen Renault Trezor da tamamıyla elektrikli. Her ne kadar yaptığı hıza bakarak bunu tahmin edemeyecek olsak bile. Sıfırdan 100 kilometreye 4 saniyenin altında çıkıyor. Azami hızı saatte 250 kilometre. 350 beygir, 260 kW ve şekil mi şekil bir tasarım. Bu araç bugünkü videomuzda göreceğimiz birçok arabanın aksine tek parça midye kabuğu bir tavana sahip. Bu ne demek mi oluyor? Kendiniz görün. Tavan yukarı kalktığında yolcular kolaylıkla içeriye girip çıkabiliyor. Artık kafaya eğmek yok yani. Aracın pek belli olmayan ancak en akıllıca özelliklerinden bir tanesi otomatik sürüş modu konumunda. Araba otomatik pilottayken aracın dış kısmındaki ışıklandırmalar yoldaki diğer sürücülere artık aracı bir insanın kullanmadığını belirtiyor. Bizlere soracak olursanız oldukça hoş bir emniyet unsuru. Işıklarsa aslında dokunulabilen lazer fiberlerden yapılma. Çılgınca. Şu ana kadar gördüğümüz tüm araçlar şık ve minimalist bir dizayna sahipti. Ancak şimdiki misafirimiz göze çok daha farklı bir şekilde batıyor. Bu araba azmanının adı Audi Alltrail Quattro ve tahmin edebileceğiniz üzere tüm arazilerin üstesinden gelmek için tasarlanmış. 2019 Frankfurt Araba Fuarı'nda açıklanan bu çelik, alüminyum ve karbon fiber karışımının ağırlığı sadece 1750 kilogram. Bu bir Ford 150 Raptor'dan neredeyse bir ton daha hafif olduğu anlamına geliyor. Bu canavara güç veren şey ise sadece tek bir elektrikli motor değil, 4 elektrikli motor. Doğru duydunuz. Her tekere bir motor düşüyor ve hepsinin bir araya gelmesiyle araç 320 kW azami güç ve 1000 Nm tork üretiyor. Peki ama ne kadar yol gidebiliyor? Yani Audi'nin dediğine göre aracın karayolu menzili 400 ila 500 km arasında. Arazide ise bundan birazcık daha az. Aracın iç kısmında ise bir sürü açık hava ekipmanı ve aygıtı bulunuyor. Dürbünler, çıkarılıp takılabilen hamak sandalyeler, ilk yardım kiti ve kapı kollarındaki su şişeleri. Bu sayeden de açık hava tutkunlarının rüyalarını süsleyecek türden bir araba. Aynı zamanda devasa cam pencerelerle geçtiğiniz yerlerin manzarasının tadını tam olarak çıkarabiliyorsunuz. Araç sahiden de yüksek. Tam bir rakam vermek gerekirse 34 cm ve bu yüksekliği sayesinde yarım metre derinliğe kadar olan göller ve nehirlerde kolaylıkla yol alabiliyor.
Kim balığa gitmek ister? Şimdi ise kendi Batmobillerini sürmek isteyen Batman hayranlarına geldi sıra. Şansınıza Mercedes-Benz'deki arkadaşlar bizlere göre bir süper kahraman aracı olan arabayı gerçek hayata getirmiş. Bu her ne kadar direkt Batmobile olmasa da Justice League filminde Bruce Wayne'in günlük olarak kullandığı araba. Bizlere soracak olursanız bu araç Batmobile'den daha etkileyici değilse bile en az onun kadar etkileyici. İşte karşınızda güzeller güzeli AMG Vision Gran Turismo. Mercedes DC ile bu aracı yapmak adına birleşmeden önce araç işin aslı PlayStation 3 oyunu olan Gran Turismo 6'da yer alıyordu. Araç spesifik olarak Ben Affleck'in cüssesi ve yapısına uyum sağlamak için tasarlanmış. Bu şu zamana kadar gördüğümüz en şanslı süper arabalardan bir tanesi olabilir mi? Bizce öyle. Ancak Mercedes'in fütüristik çalışmaları sadece AMG Vision Gran Turismo'yu kapsamıyor. Mercedes-Benz Vision EQS ile tanışın. Bu şimdiye kadar gördüğümüz en görkemli araba olabilir. Bu araç hiper araba performansını arka koltuk lüksü ve konforuyla birleştiriyor. Ancak konforlu olması yavaş olduğu anlamına gelmez tabii. İşin aslına bakacak olursanız sıfırdan 100'e 4,5 saniyede çıkıyor oluşu her açıdan gayet hızlı. Şarjlar arası menzili yaklaşık olarak 700 kilometre ki bu Tesla Model S'ten daha fazla. Aracın dış kısmı oldukça göz alıcı iken özellikle de kasadaki 3 yıldızlı LED ışıklar dikkat çekiyor. Ancak esas mesele araç içerisine adım attığınızda. Bu araçta çevrecilik de önemli bir odak noktasıydı. Mikrofiber çerçevelerin eski şişelerden yapılmış olması ve çatıdaki plastik kaplamanın okyanuslardaki plastik atıklardan elde edilmiş olması bunlara örnek gösterilebilir. Hem lüks hem de uyarlanabilir olmasıyla şimdi bahsedeceğimiz araba bir Transformers filminden fırlamış gibi görünüyor. Off-road dünyasında bir devrim niteliğinde olacak araçla tanışın. İşte karşınızda Hyundai Elevate. Bu aracı diğerlerinden ayıran şey ise tekerlek tasarımı. Ya da bacak tasarımı mı demeliydik? Aracın şasisi bir dizi uzatılabilir robot bacakları üzerine oturtulmuş ve bu bacaklar aracı nereye koyarsanız koyun yüksek bir manevra kabiliyetini baki kılıyor. Hyundai bu araç için 2 metrelik dik duvarların, merdivenlerin, eşit olmayan yüzeylerin ya da çukurların hiç sıkıntı olmadığını belirtiyor. Bu otomatik elektrikli aracın hayatı ayarlanabilir arabaya kolaylıkla binip inebilecek olan engelli insanlar için daha kolay bir hale getirebileceği düşünülüyor. Aracın en iyi özelliği ise tekerlerin teker olmasına bile gerek olmaması. Bu tekerleri çıkarıp çöllerde gezinmek için sütun takabilirsiniz ya da Uludağ'da kestane yerken aracınızın altında tekerler yerine kar kayakları olmasının rahatlığıyla yanlayabilirsiniz.
Fütüristik arkadaşlar arasına hızlı bir giriş yapan Lamborghini Terzo Millennio, firmanın gururla geleceğin spor aracı olarak belirttiği bir konsept. Bu hibrit süper araba çoğunlukla elektrikli olmasına rağmen aynı zamanda 6,5 litrelik bir V12 motora sahip. Lamborghini'nin ün salmış olduğu güçse bir kenara atılmış değil. Ne kadar güçten bahsediyoruz? Yaklaşık olarak 838 beygir ve 625 kW diyelim. Hiç fena değil ha? Köşeyi dönerken bir çöp kutusuna mı çarptınız? Korkmayın. Çünkü aracın tamamıyla karbon fiberden oluşan kasasında sensörler küçük çatlak ve ezik tespit ettiği anda kendi kendilerini tamir edebilen mucizevi nanotüpler bulunuyor. Sahiden de gelecekte yaşıyoruz arkadaşlar. Siz bu arabaya ne kadar öderdiniz? Yorumlara bekliyoruz. Esas fiyata gelecek olursak kesin bir şey demek doğru olmasa da kenarda en azından bir 2,5 milyon dolarınız olsa iyi olur.